Doğal kozmetik nedir Tanser Hanım?
Doğal kozmetiğin içerisinde neler var hocam?
Bulduğum doğal sabunların gerçekten doğal olmadığını bilakis yaşayarak tecrübe edindik.
Kadınca T V'de yepyeni bir bölüme hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu bölümdeki konuğumuz girişimci iş insanı Tanser Türkmen. Tanser Hanım hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Tanser Hanım.
Doğal kozmetik nedir Tanser Hanım? Önce bunu sizden bir dinleyelim.
Doğal kozmetik, doğal ürünler ve doğada yetişen doğal ürünlerle, doğal bitkisel yağlarla elde edilen bitki özleriyle elde edilen hiçbir şekilde kimyasal ve petrol türevi içeren kimyasallar kullanmadan elde ettiğimiz ürünlere doğal kozmetik diyoruz.
Hı hı.
Peki neden doğal kozmetik ürünlerini tercih etmeliyiz?
Geleneksel, e, olarak kullandığımız kozmetik ürünlerinin içerisinde genellikle, e, kimyasal içerikler vardır. Bunlar çoğunlukla petrol türevleridir ve cilde zarar verir.
Hı hı.
Doğal kozmetik ise cilt dostudur, cildi onarır, tahriş etmez. Onarırken aynı zamanda da cildin kaybettiği vitaminleri geri kazandırır.
Doğal kozmetik ürünlerinin en önemli görevleri nelerdir?
Doğal kozmetik ürünlerinin en önemli göre-, görevi tedavi edici özelliğe sahiptir.
Hımm. Hı hı.
Cildi besler, derinlemesine temizler. Derinlemesine temizlerken cildi aşındırmaz, tahriş etmez, hücreleri yeniler. Çünkü çok güzel bitki yağları, bitkisel özler kullandığımız için aynı zamanda da cilde yoğun bir bakım yapma özelliğine sahiptir.
Hı hı. Hı hı.
Peki doğal kozmetiğin içerisinde neler var hocam?
Doğal kozmetiğin içerisinde doğada yetişen bitkilerimiz var. Bitkisel yağlarımız, bitkisel, e, bitki özlerimiz, tamamen bitkilerden yapılan bir üründür doğal kozmetik.
Hı hı. Hı hı.
Asla kimyasal kullanılmaz. Bunlar Hindistan cevizi, shea butter, jojoba yağı, arı sütü, yılan yılan, papatya, aynı sefa, aloe vera, jojoba yağı, bunlar içerir doğal kozmetiğin içerisinde.
Hı hı. İçerir. Peki sizin ürün yelpazenizde neler var? Ne gibi ürünler var?
Benim ürün yelpazemde çok çeşitli sabunlarım var. Bunlar sedef, ek-, egzama, rozasea ya iyi gelen sabunlarım var, akne sabunlarım var ve çok etkilidirler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, ayak bakım kremlerim var. Cilt yenileyici, anti-aging cilt bakım kremlerim var. Göz çevresi serumlarım var.
Saç bakım yağlarım var. Şu an bunlar ileride daha farklı ürünler de çıkaracağım.
Eklenecek inşallah.
Peki bu serüvene nasıl başladınız?
Bu serüvene çocukluk hayalimdi dersem abartmış olmam. Çocukluktan beri kurduğum bir hayaldi. Eee, bir sabun fabrikası. Öyle sabun üretirim de değil, biraz büyüktü hayalim.
Ne güzel.
Sabun fabrikası kuracağım diye bir hayalim vardı. Sonrasında bunu gerçekleştiremedim, evlilik hayatı falan derken ilerleyen zamanda kızımın cildinde kırmızı bir rahatsızlık ortaya çıktı, cilt sorunu ortaya çıktı.
Hı hı.
Doktor arayışımız ve arkasından kızıma rozasea teşhisi kondu. Rozasea teşhisi konunca, eee, ben bu sefer rozasea'yı araştırmaya başladım. Rozasea'nın sadece bitkisel ürünlerle anca tedavi edilebileceğini, kimyasal hiçbir ürün kullanılmaması gerektiğini öğrendim.
Evet.
Bu sefer sabun arayışına girdim. Çünkü, eee, keçi sütlü sabun veya doğal sabunlar anca rozasea'yı biraz yatıştırdığını öğrendim. Bu sefer doğal sabun aramaya başladım.
Hı.
Yalnız doğal sabun bulmakta çok zorlandım. Bulduğum doğal sabunların gerçekten doğal olmadığını bilakis yaşayarak tecrübe edindik.
Tabii.
Bu sefer, emm, doğal sabunu keşke kendim yapıp da çocuğumun bu cildindeki rahatsızlığı geçirebilirim diye keşkeler, ah keşkeler yapabilsem diye bir, eee, düşünceye kapıldım. Arkasından eğitim almaya karar verdim.
Hı hı.
Sonra sabun eğitimi alırken bu sadece sabunla olmayacaktı. Çünkü kızımın, eee, işte tonik, krem, nemlendirici bunları da kullanıyor. Bunları da kullanmaması gerekiyordu. Eee, sabunun eğitiminin arkasından kozmetik eğitimi de almaya başladım. Bunun içine girdikten sonra bu kadar güzel, bu kadar değerli bilgileri öğrendikten sonra sadece bunu çocuğumda uygulamak çok büyük bir bencillik olacaktı. Bunu benim aradığım gibi, çünkü ben çok zorlanıyorum bulmak için, doğal ürün bulmak için.
Hı hı. Hı hı.
Benim gibi arayan insanların da olduğunu düşünerek insanlara faydalı olmak adına, eee, bu serüvene başladım. Önce çocuğumu geliştirdim.
Şahane bir şey olmuş.
Sonrasında bütün insanlara faydalı olmak için girdim bu yola.
Süper. Peki, eee, ulaşmak istediğiniz en, eee, yüksek nokta ne? Yani sizin için hem başarının tanımı nedir hem de, eee, bu işteyken ne yapmak istiyorsunuz? Nereye ulaşmak istiyorsunuz?
Başarının tanımı bence, eee, insanın kendi kaderini sadece kendinin değiştirebileceğine inanarak, önce kendine güvenerek, yapabileceğine, yani bir işe başlarken başaracağım diye başlamak.
Hı hı.
kendine de güvenerek arkasından, eee, başladığın işte en önemli yapı taşı da güven ve adalet olduktan sonra başarısızlık diye bir şey düşünmüyorum ben.
Hı hı. Peki nedir gayeniz bu işte şu an?
Eee, gayem sadece Türkiye ile değil de ben Avrupa'ya açılmak istiyorum.
İnşallah.
Benim en büyük hayalim. Evet, bütün çünkü sadece Türkiye'nin değil, dünyanın buna ihtiyacı var. Doğal ürünlere, sağlık için.
İnşallah.
Tek hedefim, idealim Avrupa'ya açılmak.
İnşallah.
Peki başarılı bir girişimci olmak için olması gereken özellikler nelerdir hocam?
Başarılı bir girişimcinin girişimcide olması gereken özellikler ilk önce azim, cesaret, cesur olacaksın, korkmayacaksın. Pozitif düşünce, hiç olumsuzluğu sokmayacaksın düşüncelerinin içerisine. Ben öyle yaptım. Hiçbir olumsuzluğu hayalimin içine ve gerçekleştirdiğim içimin, işimin içerisine sokmadım.
<clears throat>
Sokmayacağım da. Eee, azimli olacaksın, cesur olacaksın, yaratıcı, inovasyon, eee, yeniliklere açık olmak diye düşünüyorum ve güçlü bir iletişim yeteneğine sahip olursak başarılı bir girişimci olmuş oluruz diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Kadınca T V'de bu bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve videomuzu like etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.